Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özge Yağız'dan yepyeni bir paylaşımla geldim arkadaşlar. Güzelliğine güzellik katmayı seven güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden ve olağanüstü değişiminden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Siz izleyiciler için sık sık paylaşımlar yapan ve çok özel, çok güzel görüntüler paylaşan, her zaman sizler için yeni fotoğraflarını siz izleyiciler için sunan güzel oyuncumuzun şimdi de mükemmel görüntülerinden, en yeni ve en özel karelerinden yepyeni bir videonu sizler için hazırlayıp sunuyorum. Umarım sizler de emeğe saygı olarak kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel ve en özel paylaşımları Ortaya Karışık kanalı sizler için sunmaya devam ediyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.